Bugün 13 arkadaşımla beraber çok zor bir parkur seçtik. Bu parkur 5 gün ve 670 kilometrelik bir mesafeyle karşımıza çıkacak. Bu mesafeyi, bu parkuru tamamlamak için ciddi bir adanmışlık gerektiğini düşünüyorum. Amacımız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü anmak ve gençlerimize örnek teşkil etmek, onlar adına bir farkındalık yaratmak olacak. Bu zorlu parkuru hep beraber tamamlayacağımıza inanıyorum.
Hatay Büyükşehir Belediyesi spora ve sporcuya verdiği desteği sürdürerek Hatay'dan Ankara'ya uzanan bisiklet yolculuğunda sporcuların yanında oldu. Hatay'dan yola çıkan 13 kişilik sporcu grubu Hatay-Ankara bisiklet yolculuğu kapsamında 5 gün sürecek zorlu bir parkurda pedal çevirecek. Sporcular dayanışma ve motivasyon temalı bu yolculukta Antakya Çekmece üst geçidinden başlayarak sırasıyla Dört Yol, Tarsus, Pozantı, Aksaray ve Kulu güzergahlarını takip ederek 5. günün sonunda Ankara'ya ulaşacaklar. Hatay Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı, sporcuların güvenliği ve ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla bir destek aracı tahsis ederek yiyecek ve içecek desteği sağladı. Sporcular ise Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne ve Başkan Mehmet Öntürk'e verdikleri destek için teşekkür ederek bu tür katkıların motivasyonlarını arttırdığını ve Hatay'ı en iyi şekilde temsil etmek için pedal çevirdiklerini belirtti.
Bu anma etkinliğinin düzenlenmesinde bize katkı sunan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e teşekkür ediyoruz.